Merhaba gençler, sinir sistemi sorusuyla devam ediyoruz. Sinir hücreleri ve bu hücrelerde meydana gelen impuls iletimi ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Bizim için güzel bir soru. Hem sinir sistemi ile ilgili kısa bir tekrar yapmış olacağız. A şıkkı miyelinsiz hücrelerde iletim hızı yavaştır. Şimdi biz nöronları miyelinli ve miyelinsiz nöronlar şeklinde iki gruba ayırıyoruz. Genellikle iç organlara ve düz kaslara giden nöronlar miyelinsiz. İstemli kas faaliyetlerini gerçekleştiren nöronlar, yani iskelet kaslarına giden nöronlar da nasıldır? Miyelinli yapıya sahiptir. Miyelinsiz nöronlarda impuls iletim hızı saniyede on iki metre iken miyelinli nöronlarda impuls iletim hızı saniyede yüz yirmi metredir. Yani miyelinsiz nöronlarda impuls iletimi nasıldır? Yavaştır. B şıkkı bir sinir hücresinde iletim dendritten aksona doğru gerçekleşir. Evet, sorularda bir sinir hücresi derse buna dikkat edelim. Bir sinir hücresine baktığımız zaman hemen şöyle hatırlayalım. Bir sinir hücresinin şekli şu şekilde. Şurası hücre gövdemiz, şurası dendritimiz. Dendritlerimiz dışarıdan uyarıyı alır, uyarıyı aldığı zaman hücre gövdesi, daha sonra dendritten akson ucuna doğru ne olur? İmpuls iletimi gerçekleşmiş olur. Yani bizim bir nöronda impuls iletim yönümüz nedir? Dendritten aksona doğrudur. C. Bir sinir hücresinden diğer sinir hücresine impuls iletimi nörotransmitter maddelere göre yapar. Evet, sinir hücrelerinin birleştiği yerde, mesela başka bir sinir hücresiyle bağlantı yapacağı yere biz sinaps boşluğu adını veriyoruz. Şu şekilde yine şurada dendritler var. İki sinir hücresinin arasındaki şu boşluğa sinaps boşluğu denir. Sinaps boşluğunda iletim aksondan dendrite doğrudur ve burada sadece kimyasal yolla olur. Bundan dolayı sinapslarda impuls iletimi hem nörotransmitter maddeyle olur hem de bir nörona göre daha yavaş iletim gerçekleşir. İkincisi akson boyunca, yani şu kısımda akson boyunca impuls iletimi elektrokimyasaldır. Evet, bu doğru bir ifade. Niye? Elektro dediğimiz elektriksel, yani şurada sinir hücresinin dış ve iç kısmı arasındaki iyon farkı ve iyonların değişiminden dolayı elektrikseldir. Niye kimyasaldır akson boyunca iletim? Çünkü oksijenli solunum gerçekleşir. Oksijenli solunumda biz ne kullanırız? Glikoz ve oksijen kullanırız. Ne açığa çıkar? Karbondioksit, su, ısı ve bir de kullanacağımız A T P açığa çıkar. Bundan dolayı bir nöronda impuls iletimi nedir? Kimyasaldır. Sinir hücreleri ileri derece farklılaştıklarından dolayı bölünme yeteneğini, evet bölünme yeteneğini kaybetmiştir. Mitokondrilerini ve sentrozomunu yitirmiştir. Sentrozomunu yitirdiği doğru bir ifade ama mitokondrisini ne yapmamıştır? Yitirmemiştir. T Y T konularından hemen hatırlayalım organel konusunda. En fazla mitokondri organeli bulunan yapılar neydi? Sperm hücreleri, karaciğer hücresi. Bunun dışında sinir hücreleri yoğun bir şekilde ne içerir? Mitokondri içerir. Yani mitokondrisini ne yapmamıştır sinir hücresi? Yitirmemiştir.